Şunun içinden mi?
Merhaba arkadaşlar. İyi günler. Bugün de Porsche Panemera'mız var bir tane. Kapı kilidi çalışmıyor. Kapı döşemesini açacağız. Son anda yakaladım arkadaşımızı, bayağı sökmüş. Daha yerinden de ayırmış. Ee, bir kısaca bir göstersen usta bize nasıl aldık döşemeyi.
Bakın arkadaşlar, şu kolu çekiyorsunuz, bu plastiği çıkartıyorsunuz. Bunun altında bir tane vida var. Ben onu söktüm. Ve şu plastiği buradan başlamak şartıyla böyle alıyorsunuz. Geriye doğru itiyorsunuz. Dikkat ediyorsunuz, kırmıyorsunuz. Çünkü bunun burada gördüğünüz gibi bir ayağı var. Bu kapağı açıyorsunuz. Bir tane vida orada var. Onu söküyorsunuz. Cam düğmesini söküyorsunuz. Soketini çıkartıyorsunuz. Lambayı çıkartıyorsunuz. İçerisinde bir tane vida da orada var. Bunları yaptıktan sonra kapı döşemesini böyle yukarı doğru kaldırıyorsunuz. Aşağıdan yukarıya doğru kaldırıyorsunuz. Ve çıkartıyorsunuz.
Kapı döşemesine asılmayın arkadaşlar. Yukarıya doğru kaldırın.
Ve
Bak burada neler de var.
ve sonra elinize küçük bir tornavida alıyorsunuz. Buradan dikkat ediyorsunuz. Bu klipsi çıkartıyorsunuz. İçten açmanın halatını çıkartıyorsunuz. Sonra buraya geliyorsunuz. Tırnağa basıyorsunuz. Bu soketi alıyorsunuz. Ve aşağıdaki beyaz soketi çıkartıyorsunuz. Ve kapı döşemesini böylelikle çıkartmış oluyoruz. Çok basit bir şey.
Ustam teşekkürler. Eline sağlık.
Rica ederim. Ne demek?
Evet arkadaşlar, işlem bu kadardı. Görüşmek dileğiyle.